Bu gördüğünüz İngilizlerin geliştirdiği ve uçak gemilerinde ilk kez dikey iniş kalkış yapabilen jet uçağıdır. Hawker Siddeley Harrier 1960'ların sonunda tasarlandı ve 1969'da Kraliyet Donanması ile RAF hizmetine girdi. Böylece dünyanın ilk operasyonel dikey kalkış ve iniş yapabilen jet uçağı olarak tarihe geçti. Daha sonra geliştirilen AV-8 Harrier II versiyonu 1980'lerden itibaren özellikle ABD Deniz Piyadeleri tarafından yaygın biçimde kullanıldı. Bu uçağın en dikkat çekici özelliği ise dört yönlendirilebilir egzoz çıkışına sahip Rolls-Royce Pegasus turbofan motorudur. Bu sistem sayesinde itiş gücü farklı yönlere aktarılabiliyor ve Harrier dikey kalkış ile iniş yapabilme yeteneğine kavuşuyordu. Ancak Harrier'ler pratikte çoğu zaman tam dikey kalkış yapmaz. Bunun yerine kısa kalkış yöntemi tercih edilir. Bu yöntem uçağın tam yakıt ve mühimmat yüklüyken güvenli şekilde havalanmasını sağlar. Tam dikey kalkışlar ise motor gücüyle sınırlı olduğundan tam dolu ve ağır Harrier'lerin kalkışını zorlaştırır.